Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte nasıl CSGO kasası açabiliriz? Ücretsiz olarak, ücretsiz bir şekilde nasıl CSGO kasası açabiliriz? Onu inceleyeceğiz moruk bugün. Bir tane site buldum. Açıklama kısmında link var. Oradan gidip hemen başlayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı yapacağız? Geliyorsunuz. Açıklamada linki var arkadaşlar. Burada CSGO var, Zato var, PUBG var, Rust var, Payday 2 var. Ne oynuyorsanız ona göre şekil şukul yapın. Görüyorsunuz bakiye arkadaşlar. Bunu şurada bonuslar var. Buradan ücretsiz olarak 20 bir günde bir yapabilirsiniz. 2 kasa veriyor. 2 kasa ne lan? Günlük 19 kuruş veriyor. Böyle böyle biriktirerek onu 5 lira 10 lira yaparak çekebilirsiniz. Hesabınız günlük bonus alınız. Steam'deki rununuz yani isminizi mixcase.net diye değiştirin diyor. Değiştirdim ben arkadaşlar. Sonra burada diyor ki yeğenim alabilmen için bu resmi Steam fotoğrafını yap. Bunu da yaptık. Bunu onayladıktan sonra hemen para geliyor arkadaşlar. 29 kuruş. Ve buradan da arkadaşlarınız link verecek size, bilgi diye basarsanız link verecek. Sizin referansınızda gelenlere bir kuruş bir kuruş kazanacaksınız arkadaşlar. Ve diyeceksiniz şimdi abi kardeşim biz parayı biriktirdik, nasıl şey yapacağız, kasa açacağız. CSGO'nun üstüne basıyorsun moruk. Burada 2.25 2.23'e var. 7.35'e var. Burada 6.40'a var. 1.77'ye var. Tak tak. Buradan 2.7'ye var arkadaşlar bakın. 2.7 moruk. Bunlardan biri çıkıyormuş. Güzel. Bu arkadaşlar açıklama kısmında link var. Kısa oldu video. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen ricam olsun. Rica ediyorum. Ricam olsun ne amına. Rica ediyorum abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Gerçekten güvenilir site. Hiçbir yan etkisi yok. Şuradan bir giriş yapacaksınız girdiğinizde. Bir çıkalım. Şu hemen şurada bakın. Gördünüz mü? Steam ile giriş yapın diyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz inceden baba. Oturumu aç diyorsun baba. Buradan giriş yaparak para kasa kasa. Buradan parayı kasa kasa arkadaşlar günlük yapacaksınız. Bonuslar günlük. 2 kasa veriyor günlük. Burada açıklama, link açıklamada arkadaşlar. Link açıklamada moruk. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. İnşallah güzel bir kasalar alırsınız. Dileğimle. Hoşça kalın.